Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle dördüncü sınıf Türkçe kitabı Özgün Yayınları sayfa doksan bir doksan iki işleyeceğiz. üçüncü ünite değerlendirme çalışmaları cevapları. Aşağıdaki metni okuyunuz. Üsteğmen Faruk cepheye yeni gelen askerleri denetlerken gözleri bir ara saçının ortası kırmızı olan bir delikanlıya takıldı. Delikanlıyı yanına çağırdı ve merakla sordu. Evladım, bu kafanın hali ne? Saçlarının ortası neden böyle kırmızı boyalı? Ali duraksamadan yanıt verdi. Cephaneye gitmek için evden ayrılmadan önce anam saçıma kına yaktı komutanım dedi. Neden yaktığını da bilmiyorum. Üsteğmen daha fazla üstelemedi. Peki gidebilirsin Kınalı Ali dedi. Ali'nin o günden sonraki adı o oldu. Ali bir gün memleketine mektup göndermek için arkadaşlarından yardım istedi. Sen söyle yazalım mektubunu dediler. Kınalı Ali zarfı kapatırken durdu ve mektubunun sonuna şunları yazdırdı. Anacığım, beni buraya gönderirken kafama kına yaktın. Ama burada benimle hep dalga geçtiler. Cepheye gitme sırası yakında kardeşim Ahmet'e de gelecek. Onu gönderirken sakın kına yakma. Gelibolu'da savaş giderek şiddetleniyordu. Cephede ölümle buluşacakları yere koşan Kınalı Ali'nin bölüğünden tek kişi bile geri dönmedi. Gidenlerin tümü şehit oldu. Bu olaydan kısa bir süre sonra Kınalı Ali'ye anne ve babasından mektup geldi. Şöyle diyordu. Anası, askere giden yiğitlerimize vatana kurban olsun diye kına yakılır. Ali'nin komutanın mektubu okurken çevresindeki herkes hışkıra hışkıra ağlıyordu. A. bir, iki ve üç soruları yukarıdaki metne göre cevaplayınız. bir. Metne en uygun başlık sizce nedir? Cevap: Metne en uygun başlık bence Kınalı Ali'dir. iki. Metnin ana fikri nedir? Cevap: Metnin ana fikri vatanseverlik ve milli mücadeledir. üç. Kınalı Ali'nin kişilik özellikleri nelerdir? Cevap: Kınalı Ali'nin kişilik özellikleri saçlarının ortasında kırmızı bir kınanın olması ve delikanlı olması. Annesine olan itaati sebebiyle kına yakma, yakmasının sebebi bile sormamasıdır. B. Aşağıdaki soruların doğru cevaplarını işaretleyiniz. bir. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde neden sonuç ilişkisi vardır? A. Çok kitap okuduğu için sınavda başarılı oldu. B. Çünkü annesi kalın giyinmesini söyledi. C. Bu konuyu etraflıca tartıştılar. D. Sıkılıncaya kadar bekledik. Doğru cevap A. iki. Aşağıdaki kelimelerden hangisi terim anlamlıdır?
A. Kitap, B. Gol, C. Kolonya, D. Pencere. Doğru cevap B. Gol. üç. Aşağıdaki kelimelerden hangisi amaç kelimesinin eş anlamlısıdır? A. Gelecek, B. Maksat, C. Öğüt, D. Sonuç. Doğru cevap B. dört. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili kelimelerden hangisi mecaz anlamlıdır? A. Bugün doktora gidecekler. B. Yeni vazoyu yanlışlıkla kırdı. C. Soğuk suda yüzdüğü için hastalandı. D. Bizi çok sıcak karşıladılar. Doğru cevap D. beş. Ablam Çanakkale Savaşı ve Atatürk hakkında bir film izlemiş. Cümlesinde büyük harfle yazılması gereken kaç kelime küçük harfle yazılmıştır? A bir, B iki, C üç, D dört. Doğru cevap D. dört. C. Aşağıdaki açıklamalardan doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Cevap bir. İnternet kelimesinin Türkçe karşılığı genel ağdır. Doğru. iki. Cesur kelimesinin eş anlamlısı çekingendir. Yanlış. üç. Sulh ve barış zıt anlamlı kelimelerdir. Yanlış. dört. Sahne terim anlamlı bir kelimedir. Doğru. beş. Ceza ve ödül kelimeleri eş anlamlıdır. Yanlış. altı. Alt, yaz, yüz ve kırk kelimeleri eş sesli kelimelerdir. Doğru. Sonraki metne hazırlık. Soru. Mani nedir? Araştırınız. Arkadaşlarınıza okumak üzere bir mani örneğini defterinize yazınız. Cevap. Mani. Başta aşk olmaz üzere hemen her konuda yazılabilen bir halk edebiyatı nazım türüdür. Mani. Bostanlarda fasulye, anam gitti gezmeye, ben anamdan öner öğrendim ince boncuk çizmeye. Koyunum var karaman, kaybolursa aramam, ben bir reçber kızıyım, şehirliye yaramam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forum sayfa cevapları nokta com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.